Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Normalde cuma günü gelecekti video. Ama gelemedi. Sebebini sorgulamanıza gerek yok. Bilenler biliyor zaten. Yakın takipçilerim biliyor. Neyse, bugün ikinci bölüm çekiyoruz işte. Hemen girelim maçımıza. Bugün savaş topu atacağız Leon'la. İki tane gold var. Ben arada silver'la kaynadım ya. Her yerdeler. Sen at onu. Sen at. Heh. Aa! Ben Leon oynayamıyorum. Ben Edgar'cıyım. Leon'u altmış dört elması açtım. <laughs> altmış sekiz elmas biriktirdim, o kadar altmış dört elması açtım ya. Kazandık mı? Uy lan. Ya Ender geldi, şansımı. Yiyeyim. Aa, iki x iki x veriyor. Güzelmiş oğlum. <laughs> Televizyonda da benim kanal açık. Bakacağım videodan sonra televizyondan bakacağım. Videoyu yükledikten sonra televizyondan açacağım, o yüzden açık.
Don't make me get Nita.
Ya Nita'ya şey diyorlar. Leon'un sevgilisi diyorlar. Yok. Kız kardeşi. Gerçek agalar bilir bunu. Nita Leon'un kız kardeşi. Ya açıklamasında da yazıyor zaten bunu. Ben niye anlattım ki şimdi boş yere?
Don't make me get Nita.
Pas. Aa, Rico gidiyormuş. Adamsın. Gel oğlum.
Invisibility.
Aldınız onu. Alırsın onu Poco. Çok iyisin. Hadi Poco. Hadi Poco. I am a creature.
See ya.
Öl. Heh, öldürdük. Aa! Poco. Dynamike geldi bana ulti attı. Koru. Çok iyisin Bella. O, o neydi?
Hayır.
Yeah!
Şanssızlık.
Get Nita.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Don't make me
Ne olaydı A F K kalsaydın? Ne oluyordu? Leon yerine Crow, Crow yerine Leon'u açtım. Leon daha iyi bence ya. Yes.
Yeah!
E, iyi ki varsın akımını yaparsınız diyorsun, hiç o akımı yapmamışsınız. Sadece iyi ki varsın yazısı yazmışsınız. O kadar. Neyse canınız sağ olsun, seviyorum sizi. Al. Ya zaten garanti kazandık da. Ben şunu, şunu çekeyim. Lan ya topu bana atmasalar öldürüyordum Rico'yu ya. Poco bak benim killerimi çaldı. Kill çala çala. Bugün kupa kasacağız. Leon'u on rank yapar mıyız bugün? Zor. Uzun sürer video izlemezsiniz siz, biliyorum ben. Ben biliyorum izlenmeyecek bu video, beğeni de almayacak. Önceki video almadı çünkü. Ben öyle diğer YouTuber'lar gibi yok. Şu kadar beğeni gelirse şöyle video atarım. Bu kadar beğeni gelirse böyle video atarım, yok bende. Ben istediğim videoyu istediğimde ben serbest içeriğim. Not fair, evet, adaletli, adaletsiz adam ondaki on saniyede bir ulti atıyor lan. Görünmez olduk. Lan niye, ne işe yaradı ki? Hayır. Hayır. Çekmiyor. Hayır. Ya niye hayır diyorum, sanki gol yedik. Sanki tek tek rakip benmişim gibi full benim üzerime çalışıyorlar. Benim ne zararım var?
Let's go! Open for business.
Edgar mı oynayayım yoksa Leon mu oynayayım? Edgar diyorsanız bir, Leon diyorsanız iki yazın. İsteyen istediğini yazsın. Aynı şekilde belirtsin.
We can do this!
beş bin beş yüz olur muyuz ya kupa? Az kaldı zaten. Oluruz bence bu videoda.
Let's go!
Gecenin bir yarısı evde tek, yani gecenin bir yarısı demeyelim. Bakkal belki açıktır yani o derecede.
Go!
Ama evde tekiz, öyle ben fırsat buldum video attım ona. Yani video atacağım.
Go!
Yani çekiyorum işte videoyu. Ama siz izleyeceksiniz. İnşallah kaybetmeyiz. Maçı kaybedersek galibiyet serim gidiyor.
Yeah!
Primo kaç. Neyse doğduk biz.
We can do this!
Koş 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 koş. Lan lan yo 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 yo. Hayır hayır. Oh. Primo al. Primo alırsın. Primo. Yedik golü.
What's this?
Aa! Ne yaptınız ya? Allah cezanızı versin ya.
We can do this!
Hayır, kazansam star hediyesi alacağım ya. O yüzden kaybettik bak. Görev var mıymış bakalım bakalım. Oha. Tek hesaplaşmada bir sürü görevimiz var. Bir tek hesaplaşma oynayalım, sonra çift oynarız. Haftada kaç kere Brawl Stars videosu atayım arkadaşlar?
Yeah!
Video kaç dakika oldu bir saniye. Bakayım yedi dakika olmuş. sekiz dakikaya çıktı. Tam baktım ha sekize çıktı. Tamam, görünmez oldum. Hayır! Ya yanlış yere attım. O orada mıydı? Tamam. Tekrar oyna abi. Bu, bu eli kazanıyorum.
Let's go!
Bu eli kazanıyorum. O sekiz bitin canı fazlaydı.
Let's go!
Kolay buradaki. Ya benim niye hep video çekerken şarjım az oluyor ya? Kaktüs. Spike'cim şu kaktüslerini çekebilir misin buradan? Bak geçen de sekiz bit öldüm. Şimdi de sekiz bit öldürsem kafayı yerim.
Dedim bu eli kazanacağım dedim. Ama Frank var ve beş yüklü. Görünmez olalım. Kaçıyor, kaçıyor. Korkak. Köplek seni. Böyle yanlış yere atarsın ultini, ben de seni öldürürüm. Oba. Oh yeah man. Şimdi gözlere haydi bismillah. İnşallah efsanevi gelir. Ah, gizemli gelseydi bari. Tamam, bir tane daha. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bak ikinciden yüzde yüz ender geliyor. Veya süper ender. Bu doğrulanmış bir gerçek. Bu bir kanıt. Evet, kanıt. Neyse. Ya ben yüz star hediyesini alamadım. O gün başlamamıştım. Yeni başlamıştım. Tam benim oyuna başladığım gün yüz star hediyesi gelmişti. Ben de dört yüz kupa değildim o zamanlar. O yüzden alamadım yüz star hediyesini. Aga be. Benim gibi olanlar videoya like atsın. Ne alaka değil mi? Aa tam arkadaş olmak istiyor.
Time to brawl.
Tamam biz bu Tara'yla... Aa yanlışlıkla fırlattım. Bu Tara inşallah so- hesaplaşmaya kalırsak öldürür beni de. Öldürmeye çalışır pardon. Piu. Piu. Green Pew sesi çok iyi ya. Hayır hayır hayır. Aa! Kaçıncı? Beşinci olduk oha ya. Neyse kupamız az en azından da
Let's go.
bir işe yarıyor. dört bin ay beş bin dört yüz seksen beş kupa. Ee. Bu arada E A F C yirmi dört videoları da gelebilir. Ama onun için ses kaydediciye ihtiyacım var. Mikrofona ihtiyacım var. Yani o yüzden belki diyorum. Gelebilir yani, söz vermiyorum. Büyük ihtimal gelecek. Böyle düşük de değil, küçük de değil. O ihtimal. Hayır. Ama değmemesi lazım onun. Değmemesi lazım onun. Hı.
We can do this!
Seri seri hareket edelim de. Kayıt kaç dakika oldu bakayım. on iki dakika olmuş. yirmi dakika yapsak izler misiniz lan? Valla şu ana kadar izleyenler beğensin. Yorum atsın. Abone olsun. Ha, izlemeyeceksiniz ama olsun ya. Bildirimleri açık olanlar bir yorum atabilir mi?
No way!
Şu editçiniz üç Z ile editçiniz öyle bir kanal var. Her videomu beğeniyor, yorum falan yapıyor. Tanımıyorum da çocuğu.
Don't make me get...
Ama Nita. Hayır Nita yapma. Bak kardeşim. Nita yapmamalısın. Ben bunu sana evde öğrettim ama Nita. Leon'u da bir seviye iki seviye falan daha yeni açtık. Bu takıntı oldu artık. Mermiler dolmadan yukarı.
Don't make me get Nita!
Leon'un da çoğu oha yedi yüklü.
Untouchable!
Bak şöyle görünmez oluyoruz abi.
Invisibility!
Sonra buradan geri geliyoruz. Ama görünmezliğim bitti. Pam'le mi kalacağız? Colt'tan intikamımı alacağım o zaman. Ne? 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 Ölmesi lazım onun. Ya hile ya başka bir şey abi. Başka açıklaması yok çünkü. Ne yapalım? Edgar alalım mı? Hadi son maçta Edgar oynayalım.
This is so lame.
Edgar da çok yüksek. Çalamadım ıslık. Hmm. Bunu kazanırsak çok iyi. Sonunda beş bin beş yüz kupa oluyoruz. altı K'ya az kaldı. Lan oğlum ilk başladığım günü hatırladım lan.
Don't be salty.
Ben niye kendime gereksiz bir yerde atraksiyon, duygusallık falan buluyorum? Niye ben de böyle bir psikoloğa falan gideyim ben en iyisi. Ama şarjın az kalma sesi gelmese de çok iyi olacak ya. beş şarjım kaldı birader.
Don't be salty.
Oo! Oo, o da benimle geliyor. O da benimle geliyor. Aa! Peşim bırak. Ben arada savaşım.
Get away from me.
Ben seni yerim. Ben seni yerim. Lan zilin çalacağı yer miydi be? Kayıt. Kino.
Tam zil çaldı ya.
Can't believe I have to do this.
Brawl Pass'imizi alalım.
Super rare.
Süper Ender, aman tanrım. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kayıt yirmi dakika olacak. Çok uzun oldu video. Hadi bay bay size. Seviliyorsunuz he.